Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda dışarıdayız. Neden dışarıdayız? Çünkü bu videomuzun konusu tabii ki başlıktan da gördüğünüz üzere drone kullanmayı ve drone'un püf noktalarını öğreneceğiz. Öğreneceğim. Furkan çok iyi uçuruyor drone'u. Uzun zamandır uçuruyor. Ne zamandır uçuruyorsun kanka?
6 yıldır falan. İlk drone ile tanışmam 7 yıl.
7 yıl. 7 yıldır drone ile uğraşıyorsun. Ben de 9 yıldır bu sektörün içindeyim ama hiç drone kaldırmadım. Çekim yapmadım yani. Furkan'dan öğreniyorum. Öğretecek bana. Aynı zamanda size de öğretecek. İsterseniz direkt drone'umuzu kurarak beraber öğrenelim. Drone'umuzun modeli Mavic 2 Pro. Mavic Pro 2 mi?
Mavic 2 Pro.
Mavic 2 Pro. Açayım mı?
Aç.
Buradan mı açılıyor?
O yüzden açılıyor.
<laughs> Açtım. Ne yapıyorum kanka? Drone'u alıyorum elime.
Aynen. İstiyorsan çekeyim yanımıza.
Şöyle, niye?
Geç 4K bir de.
Görünmüyor mu?
4K çekmiyoruz.
4K çekiyor musun?
4K çek.
4K ise tamam, sıkıntı yok.
Büyük ihtimalle 4.
Tamam. Drone'umuz böyle bir şey. Ne yapacağım kanka? Sen bana adım adım anlat. Hiç dokunma ama.
Tamam.
Kırayım ben bunu.
Şimdi kırma da şimdi o benim değerlim.
Tamam.
Ben yeterince kırdım.
<laughs> Tamam.
Şu zamana kadar 4 tane falan drone kırdım.
Ne yapıyorum kanka şimdi?
Şimdi en önce yapmamız gereken bence şu kameranın, çünkü unutulan bir parça.
Şu kamera.
Aynen. Onun güvenlik kilidini açman lazım.
Nasıl açıyorum?
Pimleri var buralarda.
Hemen şu aşağıda pimi var. Şu an zoom yapıyorum ekranı.
Onu çekiyorsun.
Şunu çekiyorum. Şöyle mi tutmam gerekiyor?
Aynen. Onu yavaşça çekiyorsun.
Çektim.
Şu an o ilk kilidinden çıktı. Sonra üste doğru çekip evet.
Şöyle bir zımbırtı çıkıyor. Bu gimbal'ın güvenliğini sağlıyor. Kırılmasın diye. Bayağı hassas bir parça sanırım.
Evet. Bayağı hassas. Değişim falan da sıkıntılı yani.
Sonra
Para yiyor ya drone. Bir de şöyle bitiyor. Hani bunu çıkartmayı unutuyorsunuz bazen, kanatları açık. Drone hani acele bir iş oluyor. Bunu o yüzden ilk çıkartırsanız, ben kendi deneyimim. Bunu burada unutmuyorsunuz. Bunu burada unutup açarsanız gimbal sürekli dönmeye çalıştığı için ve engel aldığı için motorlarını zorluyor.
kendini stabilize etmeye çalışıyor. Drone'u başlattığınız zaman stabilize etmeye çalışıyor. Şu parçadan dolayı da edemiyor. Dönmeye falan falan yapıyor böyle. Kırılıyor.
<laughs> Bir daha yapar mısın bir?
<laughs> Şöyle.
Benim iki pro kendisi.
<laughs> Pervaneleri mi açacağım?
Yok, kanatlarını açacaksın. Önce üst kanatları açıyorsun.
Şunlar üstler mi?
Aynen.
Açtım babacığım bak. Şunlar zaten bayağı yumuşak, böyle hafiften tutturup ittirince açılıyor.
Aynen.
Şimdi altları açıyorum.
Evet.
Altları nasıl açıyorum? Ya altlar bu arada
Ama kesinlikle bak Said'in yaptığı gibi gimbal tarafından tutmuyorsunuz. Elinizi şuradan tutuyorsun kardeşim.
tamam bırak. Buradan tutsam olmaz.
Olur. Ama yani gimbal'a
Şunlar bu arada böyle alta doğru ittiğiniz zaman kendisi pervaneyle beraber üste <laughs> doğru geliyor. Korkma, tamam. <laughs> Bir kırt diye bir ses çıktı. Aynı şekilde bunda pervaneleri sağa doğru. Aynı kırt ses buradan da çıkmaz umarım. Tamam. Şimdi ne yapıyorum?
Şimdi pilini takıyorsun kardeşim. Pilin bak burada drone'un iç tarafında pillerin giriş yerleri var.
Tamam.
Pinleri var. Drone piline de bak.
Pilimiz de şöyle bir şey. Şurada da düğmesi var, ışığı mışığı gelmiyor.
Isırmışı yani.
<laughs> Işıklı mışıklı. Şimdi şöyle takıyorum değil mi kanka?
Evet.
Ya tık diye oturuyor zaten.
Bunun kilitlendiğine emin olmak için zaten kilitlenmesi açılmıyor. Hani o en ufak bir kilidi dokunmasa drone kendini açmıyor. Böyle zorluyorsun.
Tamam.
Sonra bunu güzel sabit bir yere kaldıralım.
Şuraya koy önümüze. Şimdi kumandası. Komando. Komando.
Kumandada iki tane anten var kanka üstte.
Saldırma emri.
Yani drone'a belki saldırabilir, saldırıyorlar. Eski şekli, eski kumandalardan bunlar.
Eski kumandalardan. Bu aşağı doğru tutacağız bunu böyle.
Ekran.
Tamam.
O telefon tutacak.
Çektim şöyle aşağı doğru açtım.
Nasıl kuşu?
Ne gördüler ya acaba?
Şimdi kardeşim kablosu var bir tane drone'un. Normalde drone kablosu direkt kumandadan da çıkıyor ama yedek pervane.
Bu yedek pervane. Burada da bir tane.
O da yedek pervane. Ne olur ne olmaz.
Bayağı var lan yedek pervane.
4 setim hazır kanka.
Şunu, şu kumandaya giren kısım USB, bildiğimiz USB 3.0. Kumandanın alt tarafından şuradan da buradan.
Götüne sokuyorsun.
<laughs> Neden?
Götüne sokmuyor musun kardeşim?
Abi burada insanlara bir şey anlatıyoruz ya.
<laughs>
Şu an bu insan senin, bak bu şu ekranın başındaki adam seni ciddiye alıp şurada senden bir şeyler öğrenmeye çalışıyor.
Ama ben de öğretiyorum. Yani şimdi kamera açık olmasa ben diyeceğim ki bunu götüne sokacaksın kardeşim. Kamera açınca kendimi mi değiştireyim?
Bak, bu hangi tarafa doğru duracak? Şöyle mi? Aynen. Çünkü delik taraf.
Hayır, Type-C evet.
Bayağı bildiğin telefon.
Sıkıştır onu şimdi.
Şöyle koydum.
Sıkıştır yanlarını.
Makyaj kanallarını
Sıkıştır yanlarını.
da sıkıştırdım. Ha, şöyle. Sıkıştı. Şuradan da Type-C girişini bildiğimiz telefon. Tak, telefonu açıyorum.
Şimdi bir kısa bir uzun basıyorsunuz. Kumandanın sağda açılış tuşuna.
Açıldı.
Şimdi açtı. Drone da yine pilin üzerindeki ışıklı mışıklı denilen tuşa bir kısa bir uzun.
Basıyorsun.
Böyle drone'un kanatları böyle oluyor.
Press.
Ve
<laughs> Açıldı. Ekrana da böyle bir şey geldi.
kaydı başlattın mı?
Kayıt, şu an kayıt tespiti. Tamam. Ekrana da böyle bir şey geldi. Go fly mı diyoruz burada?
Go fly diyoruz.
Go fly dedim.
SD kart yuvası da arkadaşlar tek gözlü bir bölüm var burada. O kısımda. İki gözlü taraf kumandayla senkronize, kumandanız bozuldu, yeni kumanda aldınız. Bir tane düğme var. Kumandayla senkron etmek için o düğmeye basıyorsun, kumandayı falan aratıyorsun. Güzel.
Tamam.
İşte onlar gereksiz bilgiler.
Şu ekranı bana ufaktan bir tanıtsana. Ne var bu ekranda?
Solda haritamız var. Haritalarda şöyle bir mevzumuz var. Kırmızı alan kesinlikle uçuramayacağın alanlar. Şurası Antalya'nın uçuş, iniş, kalkış ve iniş pistinin olduğu alan.
Havaalanı yani.
Havaalanı. Hayır. Direkt şu çizgi. Gördüğün uzanan ve genişleyen çizgi.
Hı hı.
Uçakların iniş ve kalkış pisti.
Ha, rotası. Oraya giremezsin diyor yani.
Burada maksimum 60 metre kalkar. Maksimum kalkacak. Turuncu alanda bir sıkıntı yok ama yine de izin istiyor. Mavi alanda uçmak için direkt havalimanına bildiri gönderiliyor. Burada işte 3-4 tane tik var, onları işaretliyorsun. Telefon numaranı yazıyorsun. Ondan sonra kilit açılıyor ama havalimanının senin orada uçtuğuna dair bilgisi oluyor. Şu an uçuracağımız alan Antalya'da Yalın Park. Hiçbir sıkıntımız yok. Bunu önden bir bakmanız lazım uçuş yapacağınız yerde. Daha sonrasında üst tarafta işte pozisyon, yanında hemen uydu işareti var. Buraya 7 olmadan kalkmaz. Yani 7 ve altında kalkıyor ama maksimum 5 metre yüksekliğe kadar çıkabiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam. 7'den sonra İstediğiniz kadar yüksekliğe çıkartabiliyorsunuz. Kumandayla olan bağlantısı, işte görüntü aktarımı HD, yanında da pil yüzdesi var. Şu an uçuşta hiçbir sıkıntımız yok. Ready Go GPS diyor. Yani GPS'i de buldu. Diğer paneller ise işte AFMF ayarları var. Otomatik fokus, manuel fokus. Burada drone'un işte otomatikte de kullanabilirsiniz. Manuelde de ayarlayabilirsiniz. Modları var. O sizin çekim yapacağınız alana göre değişiyor. Buradan daha önce çektiğiniz görüntüler varsa bu kartı da formatlamamış görüntüler var. Sol tarafta bu yukarıya kaldır, otomatik kaldırma tuşu 1.2 metreye kadar çıkıyor. Onun hemen altında eve dön modu var. Onun altında ise çok sık kullanılan işte bu drone'un bir nesne takibi olsun, işte etrafında dönme olsun. Uçuş modları var.
Drone'un kendi kendine yaptığı otomatik hareketler yani.
Aynen öyle. Uçuş modları var.
Araba takip ettireceksin, binanın etrafında döndüreceksin vesaire, uçuş modları diyorsun değil mi?
Aynen. Şimdi kaldırmanın iki tane yöntemi var.
Tamam ama
Biri telefonla demin gösterdiğim şu yukarıya doğru uç.
basamıyorsun zaten, kumanda var üzerinde, zorlama.
Ya niye zorlamayayım, adamları görsün ama. Buradan onu sağa doğru kaydırırsam 1.2 metre yukarıya çıkacak diyor.
Sağa doğru kaydırdığım zaman ne oldu? Neye kızıyor?
Eger var. Seni tutağın götüyle görüyor.
İndiriyorum yere. Ben drone kullanmayı biliyorum arkadaşlar.
Sormazlar mı nasıl indirdin onu diye.
Daha önce gösterdim. Tamam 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 ya, ne olursun sus. Bunu mu? O konfi. Tamam.
Şimdi diğer yöntem de kumandada o şey joystickleri ikisini sağ ve sola zıt çaprazlara çekiyorsun.
Aşağı yukarı fark eder.
Aşağı. Şu an sadece pervaneler çalıştı. Yani motor devreye girdi.
Tamam. Ne yapıyorum?
Sol elinizdeki joystick PlayStation oynarmış gibi düşünebilirsiniz bunu.
Bunları böyle mi tutmam gerekiyor peki?
Joystickleri iki parmağınla kavrarsan daha stabil ve sakin hareketler yakalayabilirsin.
Şöyle mi? Tamam.
Aynen. Şu an sol taraftaki joystick'in amacı yukarıya, aşağı ve drone'u sabit olarak sağa sola döndürmeye yarıyor. Sağ taraftaki joystick ise hareket, direkt yön kabiliyeti. İleriye doğru yön verirseniz ileriye, geriye doğru yön verirseniz, çapraza doğru yön verirseniz, ne tarafa yön verirseniz o tarafa doğru gidecek.
Kaldırayım mı?
Kaldır. Şu an mesela hiç üstüne bakarak kaldırmadı yani. Tepesinde ağaç olabilir, olmayabilir. Bunları yapmaması lazım. Sayıda ilk defa eline alıyor. Oyuncak değil o çocuğum.
<laughs> Ne güzel lan. <laughs>
Oyuncak değil o. Öyle laps diye alıp kullanamaz.
Güzel ama. Tamam kanka, ben bunu kaldırdım şimdi. Kamera hareketlerini nasıl yapacağım?
Şimdi önce bir joystickleri kavra.
Uçuyor, yüksek. Kavratma ha burada.
Sol joystick ne yapıyor?
Yukarı aşağı yapıyor.
Tamam. Göster bir onları işte.
Ama gösteriyor. Şu an aşağı doğru iniyorum. Tekrar yükseliyorum. Sağa çevir. Aa, sağa dönüyor kamera. Böyle laps diye asılınca bayağı dönüyormuş yani.
Evet.
Hızlı.
Yani görüntüde o yüzden bozukluk, hani 30 FPS falan çektiğinizde görüntüde atlama yapar.
Aa, minicik minicik döndürünce tatlı hareketler hemen oluyor zaten.
Yani o yüzden iki parmakla tutmak daha sağlıklı. Şimdi sağ tarafta da hareket kombinasyonlarımız var.
Tabii komple drone'u sağa götürüyor.
Aynen.
Komple drone'u sola getiriyor.
Ama drone uçururken bir gözün drone'da, diğer gözün Telefonun ekranında olması lazım. Çünkü drone'u bir yere çarpabilirsin.
Ya buraya baktığınızda bu çok açık alandayız zaten.
Ama kuş gelebilir.
Böyle bir riskimiz var.
Kargalar saldırıyor mesela drone'lara.
Antalya'da karga ne gezer?
Evet, karga.
Kalk kalk. Tamam, ne yapıyoruz kanka? Kaldırdım ben şu an.
Şimdi tamamen aslında aynı videodaki gibi yani senin zevkin, senin ne çekeceğin, hangi kompozisyon hangi açıyı alacağın.
Hı hı. Ne çekeyim mesela burada? Şöyle bir yüksel alayım mesela.
RC araç kullanma gibi bir şey aslında drone kullanımı.
Denize doğru döneyim.
Denize doğru bak.
Hızım iyi mi?
İyi yani aslında çok hızlı hareket ettiğinde görüntüde yine atlama yapıyor. O yüzden çok küçük küçük.
Bir şey uyarı verdi. Ne uyarı bu kırmızı çıkan?
Bakayım 120'yi mi geçti?
Evet.
120'yi geçmişsin diyor. Türkiye yükseklik sınırı 120 arkadaşlar. Ben 500'e kadar uçaklıyorum.
Kanka kamerayı peki aşağı kafayı nasıl eğiyorum?
O da sol elinin işaret parmağının orada.
Şu mu?
Evet, joystickler, yine joystick var.
Aynen.
Yuvarlak.
Şurada tekne var, gideyim mi ona?
Takmaya takmaya. Kaydı da sağ taraftaki işaret parmağındaki fotoğraf çekiyor.
Aha.
Sol taraftaki de video çekiyor. Üzerlerinde ikonları var zaten.
Peki benim şu ana kadar kaydı açmamış olmam niye patladı görüntü?
Çünkü manuelde bırakmışız.
Tamam, otomatiğe aldık. Şu an şurada bir tekne var, oraya doğru gidiyorum.
En çok martılar saldırıyor bu arada. Kuşlar saldırdıkları zaman ciddi yaralanabiliyor.
Kanka gidiyor ya bu.
Drone ile beraber.
Görüntü kesmeye başladı.
Bir şey olmaz. Hareket ettirebilirsin, devam edebilirsin.
Gitti.
Sinyal bozulunca korkmayın.
Komple gitti.
Drone, tamam korkmayın.
Gitti la gitti.
Drone eve dönüş modunu açıyor. Eve döner. Yani yaklaşık bir 100 metre, 200 metre yükseliş.
Şu an gitti, tamamen kontrol bende değil yani. Zaten ekranda siyah beyaza döndü. Ha geri geldi. Nereye geldi?
Şu an eve dönüş modunda. Bize doğru gel.
Şu an eve doğru geliyor mu tekrardan?
İstiyorsan bekle, eve bir gelsin görelim.
Tamam, mesela bir hızlandıralım şunu abi. Şu an burayı hızlıca izliyorsunuz ekrandan.
Niye bunun açıklamasını yapıyorsun ki? Sigara içemiyoruz. Çok kötü bir şey YouTube videolarında.
Kanka eve gelmiyor bu. Durdu.
Eve geliyor kanka, sen bekle.
Ha geliyor. Tepemizde.
Hatta eğilsin, hiç bozma.
Tamam.
Nereye ineceğine de bakalım. Tam doğru yere inecek mi?
Tam kaldır. Şuradan kaldırmıştık hemen.
Tam nokta atışı yapacak gibi duruyor şu an.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Az önce ben tekneye doğru gitmeye çalışırken falezlerden bayağı aşağı indirdim. Kumandayla drone'un bağlantısı koptu sanırım. Ekran falan siyah beyaza döndü zaten, siz de şahit oldunuz. Şahit misiniz?
Şahit misin?
Şahit oldunuz. Ben bayağı paniğe kapıldım da falan rahat ki kanka dedi, o dedi, akıllı dedi. Bunlar dedi var ya evin yolunu bilirler dedi. Bunu kovuyorsun dedi, kendi kendine gelir dedi. Köpek gibi sadık dedi bunu. Gitti bayağı bildiğiniz ekran gitti. Sonra bir 10 saniye 15 saniye sonra tekrar ekran geldi. Kendi kendine geldi, buraya indi arkadaş. Tam olarak kalktığı noktaya indi. Bu da tabii pahalı cihazlar olduğu için ülkemizde bizim için güvenli bir sürüş sağlıyor sanırım. İyi bir şey yani.
Evet.
Buraya odaklan, müziği bırak. <laughs> Ha? Ha?
Neyse birazdan bize de salça oldular. Oynarsam hiç salça olmaya gerek yok.
Tam başka ne öğreteceğim mesela bize? Başka ne yapabiliriz?
Kanka 3 tane modu var. Hemen yanda. Şurada. Tripod modu, program modu, speed modu. Speed modda hiçbir sensör çalışmıyor. Hiçbir güvenliği yoktur onun. Laps diye 70-80 hatta 100 kilometreye kadar çıkıyorlar. İnternetten bakman lazım saniyedeki çıktığınızda. Dümdüz duvara girebilirsiniz ama program veya tripod modunda öyle bir şansınız yok. Direkt kendini durduruyor.
Sensörler kendini hani tehlikeli gördüğü yere yaklaşmıyor.
Aynen.
Çarpacağı yere doğru gitmiyor veya inmiyor.
Aynen öyle.
Peki denize iniyor mu?
Denize iniyor bence. Ben bir iki sefer çünkü denize atlayıp drone'u kurtardığım oldu. Şarjı bitmesine yakındı. %10'du. Daha hani karaya yetecek kadar şarjı vardı ama kendini korumak için denize inmeye çalıştı. Ben de denize atlayıp denizde elimle üstüne indirdim. Benim için bayağı zor bir tecrübeydi.
Bu drone muydu, başka bir drone mu?
Başka bir drone. Ama yine Mavic 2 Pro'ydu. Onun harici tripod modu yeni başlayanlar için, yukarıya kaldırayım sesi gitsin. Tripod modu yeni başlayanlar için bayağı kullanışlı bir mod. Çünkü demin yaptığın hareketlerle drone'un hızını görebiliyordum.
Hı hı.
Şu an drone çok sakin bir şekilde ilerliyor. Görüyorsun. Hareketleri daha yavaş.
Peki biz insanlara bu drone kullanmayı öğretiyoruz. Mavic 2 Pro'yu gösteriyoruz. Diğer dronelarda nasıl? DJI için en azından konuşuyorum.
DJI'ların bütün drone'ları aynı abi. Yani
Yani kumanda olarak kumanda etme noktasında mı aynı?
kumanda etmek noktası aynı. Sadece FPV drone'ları tabii ki farklı ama geri kalan bütün drone sistemi şura aynı. Sadece yeni nesil kumandalarda ekran var. Android işletim sistemi var. Onlarda canlı yayın falan da yapabiliyorsunuz. Tek farkı bu baktığınız zaman. Tekrar yine 3 modu var. Modların tuşları yerleri değişiktir belki. Biraz daha ele güzel oturuyor yeni nesil kumandalar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Drone ile ilgili çekim teknikleri var. İşte belirli başlı, sizin de zamanla keşfedeceğiniz. İki taraf sağa doğru döndürdüğünüzde kısık bir şekilde bir binanın etrafından dönüş yapabilirsiniz. Ya da bir manzarayı 360 şekilde alabilirsiniz. İşte biri yukarı aşağı analog nasıl diyeyim. Sol taraf yukarıya,
Kumandayı kanka çekim alacağım. Sen anlat, sen normal.
sol taraf yukarıya, hareket yönü olarak da geriye yaptığınızda drone diye hazır mod da var. Hazır modunu aynısını manuel olarak yapıyorsunuz aslında. Şöyle de bir ekran görüntüsü var. Hatta kayda da girelim. Gördüğünüz Antalya manzarası. Bugün de şansımız hava böyle yağacakla yağmayacak arası. Güzel bir havamız var. Bu tarz modları var. Bunların shortlarını çekeceğiz. Hepsini burada anlatmaya gerek yok. Ama hazır gelmişken quick shot yapalım hep beraber. Quick shotlar hazır uçuş modları. Üzerlerine tıklayınca size ne hareket göstereceğini yapıyor. Bir yanımıza gelsin, bir uçuralım şöyle açıklıktan. Bayağı da gitmişiz drone'la.
Burada burada. <laughs> Şurada. <laughs>
Şimdi drone modu biraz kısa kısa ayarlayalım. Burada kaç metre yükseğe gideceğini falan, hani geriye doğru gideceği falan da ayarlayabiliyorsunuz. Biz videonun kısa sürmesi için 20'şer metre ayarlayalım. Hem görüntünün yaptığı modu görün diye.
Ben ne göreyim ya?
Üzerimizde iki tane nokta çıkıyor kardeşim. O noktalarından bir tanesine tıklayınca 3'ten geriye sayıyor.
Abi şeye oturdum ama
Ve şu an kumandayı bıraktığım halde kendisi otomatik bizi çekerekten, buna merkeze alaraktan, kameranın bakış açısı var, her şeyi kendisi ayarlayıp geriye doğru gidiyor. Şu an bitirdi, tamamladı. Bize doğru getiriyor.
geri mi geliyor?
Başladı.
Aynı hareketi tekrar mı ediyor?
Yok, başladığı noktaya geliyor. Biraz daha açıkta olsaymış iyiymiş. Drone modundan çıktık işte. Şimdi Quick Shot'ta Circle modu yapalım. Tıkladığımızda bakayım gösteriyor mu? Ben bunları kapatmışım görme modunu. Bakalım görelim nasıl çekiyor. Kumandayı yine bıraktım. Otomatik modda sensörler aktif diye ümit ediyorum. Çok da güvenmiyorum ben bu modlara. Ağaca çarparsa parasını sayısal alsa.
Etrafımızda dönüyor bu modda.
Çarptı mı? Oh, çarpmadı. Bayağı da yakın geçti ama. Yusuf Yusuf'um şu an.
Ha bildiğin 360 yapıyor.
Ha, circle yapıyor. Etrafımızda dönüyor.
360'ı tamamlayınca duruyor mu?
Aynen. Ve bunu yaparken yakınlaşıp uzaklaşabiliyor. Öyle modları falan da var.
Yani gideceği rotayı sen çizebiliyor musun eline yoksa?
Onu da yapabiliyorsun. Elinle rota çizme. Mesela %100 görmüşsünüzdür film sahnelerinin bazılarında. İşte Antalya manzarası var diyelim. Adam sabahtan gidiyor gün doğumunda ya da gündüz. Drone'un rotasını belirliyor ve kayda giriyor. O kaydı diyor ki gece drone'u kapatıyor bilmem ne, hafızaya ekliyor tabii drone bunu. Akşam gün batımında ya da işte şehrin ışıkları yandığında A noktasından B noktasına benim yaptığım hareketlerle git diyor. Mesela A noktasından B noktasına geçerken tam ortada bir yerde film slow atıyor.
Bir anda gece gündüze dönüyor.
Bir anda gece gündüze dönüyor, gündüz geceye dönüyor. Çok aşırı güzel oluyor. Ben çok severek yaptığım şeylerden bir tanesi. İlerleyen zamanlarda bunları da anlatırız. Şu an hazır quick shot'ları anlatıyoruz. Helix modu şu an ekranda, ekranımız kayıtta mı? Kayıtta. Etrafımızda dönüyor. Başlatalım. İnşallah drone'u bugün kırmayız, parçalamayız. Öyle kendimizi seçelim. Şu an mesela bizim üzerimizde noktalar çıkmadı.
Hı hı. Niye?
O noktalar göremedi büyük ihtimal sensörü bizi. İnsan olarak algılayamadı yapay zekası.
Tamam.
Sen kendini tutup ekrana basılı tutup çekince burayı çek diyorsun.
Hı hı.
Go diyorsun. Yine 3'ten geriye sayıyor. %30 şarjımız kalmış. Bütün hareketleri belki yaptırmayız. Şu an etrafta dönmeye başladı. Drone'un dört tarafında sensör var ama sağ sol sensörlerine, pervane yanlarındaki sensörlerine güvenmiyorum dedi.
Ağaca çarptı.
Ağaca çarptı ama yıkılmadı, ayakta.
Geri geliyor şu an.
Aşkım bir şeyin var mı, gel bakayım. Dedim mi ağaca çarptı. Yedek pervane yanınızda bunun için taşıyın.
Yamulmuş mu pervane? Yok.
Yok.
Sıkıntı yok.
Pervaneleri bu arada çok aşırı keskin. Elinizi falan da kesebilir ya da morartabilir.
Başlık belli kardeşim, drone ağaca çarptı.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Görmüş müdür acaba? Görmemiş olabilir ya. Tüh.
Kamera görmemiştir, drone'un kendisi yaptı ya.
Götünde şeyler var şu an, yaprak ezikleri var. Ama bir sorun yok. Oluyor böyle şeyler. Ben çok drone patlattım böyle. Ağaca çarptım, gayaya çarptım. Otelde palmiyeye vurdum falan. Yapabiliyorsunuz yani. Drone biraz riskli. O yüzden de çekim ücretleri daha pahalı oluyor. Tekrar uçuralım. Büyük shot diyoruz. Roket modu var. Helixini falan.
<laughs> Roket modunda ne yapıyor?
Roket modunda yine seni görüyor. Roket isminden de belli olacağı şekilde kameramızın açısı değişmiş.
Şu ağaçlara çarpmasın da demek.
Yani onu ayarlayacağım şimdi. Seçtik yine. İşte geriye doğru sayıyor. İyi ki drone'a bir şey olmadı. Olsaydı site'ı alacaktım başta. Şu an tam böyle 90'a doğru kalkmaya başlıyor ve kameranın açısını bize doğru çeviriyor. Tam bizim 90'ımıza çıkacak şu an.
Ne olacak orada?
Şu an böyle bir görüntü alıyor bizim için. Ve bunun kamera bakış açısını da kendisi yapıyor.
Hı.
Bunu sen yaptığın zaman mesela manuel olarak elin biraz daha fazla gitse kamerada orada kaçma falan oluyor ama hazır modda böyle şeyler yok.
Kaçıyor, hayır. Tamam.
Şu an görüntü alması bitti. Yanımıza tekrar gelecek. Yani hazır modlarda bunlar hepsinin üzerinde var işte. Boomerang, Asteroid. Asteroid güzel bir mod ama çok basitleştirdiler artık bu modu.
Nasıl basit sistem?
Yani herkes kullandı bir dönem çıktığında bu mod.
Hı.
O yüzden bu çıktı.
Bu çıktı yani.
Şu an kimse yapıyor mu dersen drone'u yeni alanlar heves kullanıyor.
Deniyor.
Ama bir işte bir şeyde şu an buradan olmayacak bu. Çünkü arkamızda ağaç var. Şöyle şu tarafa doğru dönelim.
Ne uyarısı verdi?
Şu an şarjımız %25 ama bu modu tamamlar bu şarjda. Şu an bizden geriye doğru gidiyor. Başladı. Tamam. Bu modda dünya yapacak.
Ne dünya mı? Bakayım bir. Bayağı sürecek gibi ama yapması.
Yani yaklaşık 2-2,5 dakika sürüyor.
Tamam, indirdik.
Tamam, şimdi sağ tarafta kayıt aldığımız şeyler var.
Tamam.
YouTube ikonu gibi olan.
Aa, yapmış ki.
Ha, yapıyor, hemen yapıyor. Tıkla ona.
Tıkladım.
İzle.
Kare mi yapmış bir de bunu?
En son kareye çeviriyor.
<clears throat> Instagram oyunu.
Ha?
Al.
Yok. Bu videomuzda drone kullanmayı öğrendik. Sait arkadaşımız daha önce bir kere daha kullandırdık. Totalde 2-3 sefer uçurdu. Bence güzeldi bugün de.
Burayı koymayacağım biliyorsun değil mi?
Ben koyacağım.
<laughs> Hayır, koymayacağım. <laughs>
Bence güzeldi bugünkü. Yağmur falan yağacak diye korktuk. Demin üşüyorduk. Şimdi yanıyoruz. Malum orospu Antalya.
Aynen öyle. Az önce ben üzerime ceket almadım diye şey yaparken şu anda.
Kısa ve özet geçmek gerekirse drone uçurduk.
Kendinize iyi bakın. Abone olun.
Evet tabii YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atın. Şu karttan da videoyu izleyin.
Öyle bir kartımız evet koyuyoruz artık. Kart koymaya başladık.
Kendinize iyi bakın.
Yukarıya da bir şeyler koyak mı?
Burada da bir şeyler var.
Short çekeceğiz. Shortlar konuluyor mu buraya?
Hayır. Konulabilir belki.
Konuluyorsa buraya short çekeceğiz. <laughs> Aha da buraya.
Abi bunu... Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu kadar şey bilip nasıl bu kadar amatör görünebiliriz ya?
<laughs> Takılıyoruz kendi kafamıza göre.
Tamam hadi kapat.
Ama bu sektörde de varız yani. Herkes kendini bilsin.
Kapat.
<laughs>